iki bin yirmi üç Luxury Concept Global Star Awards ödül töreninde efendim yanımda çok değerli bir konuğum var. Yılın en tarz tasarımcısı Özlem Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok keyifli, çok mutlu.
İlk ödülümüz mü?
Evet, ilk ödülüm. Eee, çok özel. Konseptin içeriğinde sokak hayvanlarının olması zaten çok anlamlı benim için.
Evet, bu akşam sessizlerin sesi.
Olmak çok değerli. Eee, kendi adıma da markama yeni, çok yeni bir marka, daha bir yıl falan oldu. Bu süreçte küçük adımlarla, eee, emin bir şekilde yürümeye çalışıyorum.
Evet.
Tasarımın birçok farklı boyutunda farklı çalışmalar yapıyorum. Dönüşüm çö- projeleri çok yoğun gelişiyor. Eee, herkesin mutlaka bir hobisi ve tasarım olmak zorunda olmasa da hayatın içinde bir aktivitesi olması gerektiğine inanıyorum. Eee, mutluyum. <chuckles>
Evet, yeni bir girişimci olmanıza rağmen bir ödül gelmiş.
Evet. Bu biraz da hani vizyon meselesi, eee, kişinin kendine özgüveniyle alakalı ve, eee, fark yaratacak, eee, çalışmalar yapmaya çalışıyorum. Tarzın farkın olsun zaten sloganım haline geldi. Herkesin kendine yakışan detaylar vardır ama bunu farklı açılardan, farklı gözlerle gösterebilmek, dikkat çekebilmek ve dönüştürebilerek, dönüştürerek bunu hayatın içine katabilmek bence çok değerli. Buradan daha önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz efendim. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi çalışmalar diliyorum.